Merhabalar. Siyasetçiler neden seçildikten sonra değişir? Neden başka insanlarla birlikte yol yürümeye başlarlar? Neden seçilene kadar birlikte yanında duranlar, onun için çalışanlar, onu sevenler bir yanında ve yavaş yavaş uzaklaşarak bambaşka insanlarla birlikte seçildiği makamı yönetmeye çalışır? Bütün siyasetçiler için, bütün seçilenler için hemen hemen aynı şeyi yaşıyoruz. Sebebi seçildikleri makamı yöneteceklerini iddiasıyla etrafına hemen seçimden önce, seçilmeden önce hiç tanımadığınız insanlar bir anda genel sekreter, daire başkanı, müdür, yol arkadaşı olarak ortaya çıkıverirler. Ve onlar başlar şehri yönetmeye ve onlar başlar seçilen kurumu yönetmeye ve zavallı seçilen belediye başkanı ya da diğer makamdakiler zannederler ki şehri ben yönetiyorum. Oysa önüne konulanların hepsi bürokratların koyduğu seçeneklerden seçimdir. Ve giderek de daha önce kendisini destekleyen, kendisine ümit bağlayanların sesini duymaz, onlarla birlikte görüşemez, onların sesi aleyhinde olmaya başladığını görür. Ve insanlar etrafından yavaş yavaş çekilmeye başlarlar. Maalesef böyle. Çünkü menfaat ilişkileri, menfaatperestler etrafını çevirdiğinde, o halkalar oluştuğunda bir daha yola çıktıkları, onun onların sayesinde seçildikleri makamlarda asla birlikte olamadıklarını, asla onların beklentilerinin oluşmadığını gözlemliyoruz, görüyoruz. Bürokratik ve yalaka, yandaş veya menfaatperestlerin oluşturduğu halkayı aşamayanlar asla kalıcı olamadıkları makamlarda gün geçirirler ve onu seçenler, onun seçmenleri, onun yola çıktıkları onu tanıyamaz hale gelirler.